Vay be Kemal Müdür.
Adınıza bir mesaj var ama şifreli.
Yaşamakla yaşamamak arasında bir fark kalmayınca ne olur Haluk? Lütfen söyle bana. İnsan özgürlüğüne kavuşur. Kimse asla yaşamında, ölümünde hiçbir şeyin anlamının kalmadığı anlardaki kadar özgür olamaz. Tabii sen şimdi özgürlük ne ki diyeceksin. Bakma yüzüme aval aval. İşte gerçek özgürlük bu. Kendi cehennemini yaratabilmek.